elli dört metreden gol attım abi. Nereden vurduk ya? Kariyerimin en uzaktan golü geldi. En uzaktan. F C yirmi dört Ardenovic oyuncu kariyerimizin yirmi birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün Ardenovic'le beraber Şampiyonlar Ligi'nde ilerleyeceğiz ve artık milli takıma çağrılmak istiyoruz. Yani Ardenovic'in milli takıma gitmesi lazım. Belki de sezon sonunda milli takımdan bir davet gelebilir, bilemiyorum artık. Bu arada şu maçı da simüle edelim, direkt Şampiyonlar Ligi maçına geçmeyelim. Yorumlarınızı da okudum. Yorumlarda da gördüğüm üzere lig maçlarının sıkıcı olduğunu ve simüle etmeye devam et dediğinizi gördüm. Şöyle sonuca geç diyelim. iki bir gayet rahat bir şekilde takım kazanıyor. Bu arada beceri puanlarını hıza harca demişsiniz. Ancak bizim zaten şöyle de size göstereyim. Ee, öyle çok yorum gelmiş. Beceri puanlarımızın hıza harcanabilecek olan hepsini harcadık. Yani bizim hızımız maksimum bu oluyor. Fizikli bir oyuncu olduğu zaman sprint hızı yüksek olsa da hızlanma yavaş oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Maksimum hızımız bu. Onu da söylemiş olalım. Geçen seneki oyuncu kariyerlerimizde zaten uçuyorduk. Bu sene biraz daha böyle e, Ardenovic'in tarzını zaten biliyorsunuz. Adam boşnak tankı. Sizden beğeni ve yorum bekliyorum dostlar. En az beş bin beğeni yapalım bu videoyu. beş bini geçebileceğimizi düşünüyorum ve şimdi Sporting Lisbon'a karşı ikinci Şampiyonlar Ligi maçımıza geçeceğiz. İlk maçta zaten acayip bir fark yapmıştık. İkincisinde de Ardenovic'in iyi oynayacağını umuyorum. Hemen şöyle maç günü dedik ve maçımıza başlıyoruz. Hadi bakalım, hadi bakalım. Dembele arkada kaldın, gel. Güzel bir maç olsun. İlk maçı farklı kazanmıştık. İkincisinde farklı kazanalım. Sporting zaten öylesine çıkmış sahaya, baksana abi. Tuttum topu, baktım arkadaşlarıma, sıyrılacağım lan oğlum. Ya kardeşim ilk maçta altı yemişsiniz. Brate böyle olmaz ki ya. Aman lan oğlum, saçma sapan bir gol yemeyelim oha ya. Havada yağmurlu ya, top sekiyor aslında, uzaktan vurabilirim bu maçta. Mbappe abimi gördüm. Şimdi Mbappe. Kaçıyorum ben de ileri doğru. İleri doğru gidiyorum. İlerideyim abi, sakin. Sakin, buralardayım. Locatelli. Kanattan oynayacağız. Oha direkt bana geldi. Ceza alanına girdim. Dembele'yi gördüm. Dembele vur. Nübel. Tamam abi, tamam, kornerden atabilirim. Korner, ben bunu ezerim fizik olarak. Bu çocuğu ezerim ben. Ön direkteyim. Ön direkteyim. Rövaşata vurdum. Arkaya gitti ulan. O, onu bile tamamlayabilirdik ha. Pas gibi bir rövaşata vurdum. Çok iyi, şimdi verdim pasımı, harikayız. Ceza alanına baktım. Ceza alanındayım. Evet. Ayak dışı vurdum. Direkten döndü be. Ulan. Ne güzel vurmuştum ya. Abi harika vurdum, direkten döndü. Ben çok direğe vuruyorum. Kariyerimin başından beri böyle bir şanssızlığım var. Mbappe'yi gördüm. Mbappe! Lan Nübel. Harika geliyoruz. Nübel gol yememeye yemin etmiş. Yeminini bozacağız Nübel. Ön direkteyim. Ön direkteyim. Bana doğru geldi. Top, kafayı koydum, işte bu. Boşnak tankıyım ben. Her türlü atarım, kafayla attım. Boşnak tankıyım kardeşim ben. Boşnak tankı işte bu. İşte bu, Locatelli de geldi orada yanıma.
Boşnak tankı iş başında. Hoca saçmalama be. Faulü neden vermiyorsun hocam ya? Nazinho ile geliyorlar ceza alanı içi. Şimdi Hlozek. Hlozek vurdu, olmadı. Brangança aman abi. Aman abi orada basalım. Çok iyi, şimdi önüme aldım gideceğim. Mbappe abimi göreyim. Mbappe abim önüne çık. Önüne çık abi, git bunu yaz abi. Abi git bunu yaz. Abi yaz bunu işte, bu iki sıfır yaptık. Daha dakika otuz asistimi yapıyorum. Bir gol bir asist be. Ulan harbiden yani çeyrek finalde Sporting geldi ya, mahvediyoruz. Sporting'in içinden geçtik. Bu nedir abi? Sporting şaşırdı ne olduğunu. Harbi şaşırdılar. Geliyorlar, geliyorlar. Sağdan geliyorlar. Sağdan geldiler. Top çıkmadı. Aman abi aralara girelim. Aralara girelim. Tamam aldım önüme. Şimdi gideceğim. Şimdi gideceğim. Verdim pasımı Locatelli'ye. Locatelli geri oynadı. Aman abi tuttum topu. Sağ tarafı görmek istedim. Oyunu açtım. Abi hem oyun kuruyorum hem santrforum, her şeyi yapıyorum. Her şeyi yapıyorum. Havadan bir top istedim. Önüme düşerse vururum. Vurdum. İşte bu. Çok rahatım. Çok. Çok rahatım. Yani orada kontrol ettim. Defans zaten bir şey yapamıyor. Sol ayağımla doksana doğru gitti top. Abi gerçekten sportif, yani Sporting takım değil. Biz antrenman maçı yaptığımızda daha çok zorlanıyoruz ya. Averaj takımı oldular. dokuz gol attık iki maçta şu ana kadar. Biraz acaba ayıp mı ediyoruz ya? Etik anlamda biraz durmamız mı lazım bilmiyorum yani. Yazık adamlara da. Aman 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 geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar, ilk yarı bitecek bak, geliyorlar. Yemeyelim. Bunlardan gol yersek madara oluruz abi. Gir ona gir. Di Lorenzo girsenize. Ne olur girelim abi, tamam çok iyi. Bitti. İlk yarı bitti. üç sıfır, çok rahatız ilk yarıda. Dembele zaten ilk maçtan skoru almıştık. Niye şaşırıyorsun oğlum? Zaten kötü takım. Aynen, şaşırmanın mantığı yok. Ne bakıyorsun öyle abi? Hadi bakalım ikinci yarı başladı. Güzel bir şekilde kazanalım. İkinci yarıda da iyi oynayalım. Şu çalımlarımı bir türlü yapamıyorum. Ya yapıyorum da yediremiyorum her zaman ya. Yemiyorlar. Hop indirdim kafayla. Di Lorenzo. Çok iyiyiz. Dembele. Aa, manyak takımız biz ya. Bak <clears throat> indiriyorum her türlü. Her türlü her yere indiririm kardeşim. Dembele, Dembele havalandırdı. Hop yine indirdim. Bruno Guimarães. Şimdi oynadı Mbappe. Ceza alanının içindeyim. Harika. Vurdum uzaklardan. Kalenin yanından gitti var ya. Çok kötü kaçtı çok. Sporting taraftarları da stadı terk etmeye başladılar. Kale arkasındakiler duruyor da numaralıdaki seyirciler şey yapmış yani orada. Çıkmaya başlıyorlar görüyorum. Ulan diyorlar ne yapacağız artık, gol yiyoruz zaten. Geldi herifler, geldi geldi geldi, bırakma Brate Brate. Lan gol yedik adamlardan ya. Ne güzel gol yemeden tamamlayacaktık turu. Neyse üzüldüğüm şeye bak. İsterlerse bizi beş üç yensinler mesela, hiçbir sorun olmuyor. Hop şöyle sıyrıldım. Şimdi verdim Dembele'ye. Kaçıyorum aradan. Dembele geriye oynadı. Haydi Brate haydi.
Haydi Brate, buradayım. Mbappe abim pas istedi. Mbappe abi. Abi aradan oynadım, müthiş pas. Şimdi köşeye vurdum, her türlü saplıyorum. Yeter artık be. Hat-trick'imi yapıyorum. Çok rahatım, çok. Aşırı rahatım. Rekor kıracağım Şampiyonlar Ligi'nde. Ben Ardenovic'im. İşte bu Mbappe abimle beraber. Ulan düşüyorum. Tamam. Tamam, çok iyi. Hocam bana bu kadar antrenman yeter. Beni çıkarabilirsin artık ya. Bana bu kadar antrenman yeter harbiden. Bir sonraki tura odaklanmak istiyorum. Fazla antrenman yaptık yani. Ter attık, iyidir işte, ne yapalım da. Yorulmaya gerek yok. Basıyoruz Mbappe abimle. Lan tutamadım oyunda. Neyse hocam. Eyvallah hocam, çıkardığınız için teşekkürler. Barcola gir bakalım, biraz da sen oyna oğlum. Ben zaten on sekiz tane attım bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde. beş bir yapmış takım benden sonra. Ben zaten dört bire getirmiştim. Çok güzel abi. üç gol bir asistle oynadım. Maçın oyuncusu ben miyim hocam? Hat-trick yaptım tabii, topu verdiler. Maçın oyuncusu ödülünü de kargoluyorlar böyle olunca. Eyvallah hocam, sağ olun. Donnarumma eyvallah. Bir sonraki turda kim gelecek acaba? Barcelona gelebilir, Liverpool gelebilir, Manchester United gelebilir. Hadi bakalım. Sporting maçından Ardenovic erken çıktı. Çünkü siz de gördünüz yani artık hani kolay bir maçtı. Burada ligde migde herkesin içinden geçtik abi ya. Harbi mahvettik bütün takımları. Acayip bir takım olduk biz. Sonuca geç diyelim. Ardenovic doksan overall'a doğru geliyor artık. dört bir kazanıyoruz. Golümüz de var. Çok rahatız. Zaten kupa da bizde. Şampiyonluğu garantiledik. En yakın rakibimize yirmi iki puan fark atmışız abi, ne yapalım yani. Real Madrid hedefi için ne diyor? otuz tane daha şut mu kaldı? Simüle edilen maçlardaki şutları sayıyor mu acaba? Bak şimdi yüz otuz altıdayız. Bu arada Barcelona ile eşleşmişiz. yüz otuz altıdayız, onu unutmayalım. Bakacağım. Merak ediyorum hani simüle edilen maçlarda Ardenovic'in çektiği şutlar, attığı gollerden isabetli şut sayılıyor mu mesela? Gol atamadık. Belki isabetli şutumuz vardır ama. Belki vardır, merak ediyorum abi. yüz otuz dokuz olmuş, aynen sayılıyor, tamam. üç tane isabetli şutumuz varmış. Derbi zaferi, bunun için de konuşalım. Virtüöz puanı lazım bize. Virtüöz puanı bizim için önemli. Aktivitelerde ne varmış ya? Aktivitelerde virtüözü arttıracak şeyler var mı? Almadığımız virtüöz puanı varsa talibiz abi. Aha bak varmış, dans dersi. Ardenovic dans dersi alıyor, eyvallah. Bunlar önemli şeyler abi. Tamamdır. İleri diyelim bakalım, Barcelona maçına geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde artık yarı final zamanı. Bir tarafta İngiliz derbisi var, bir tarafta da Barcelona P S G. Benim hatırladığım Barcelona P S G maçı var bir tane. Cavani Mavani. P S G ilk maçı yenmişti. İkinci maçta Barcelona geri dönüş yapmıştı. Acayip bir turdu. Öyle hatırlıyorum. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Hemen maçımıza geçeceğiz. otuz sekizinci seviyeye geldik bu arada. dört beceri puanı veriyor. Bu beceri puanlarını biriktirelim. Önümüzdeki bölüm harcayalım. Ee, yine yorumlarınızı bekliyorum. Hızı harcayamıyoruz zaten. Diğer yerlerden nereye istiyorsanız yazabilirsiniz. Ve şimdi deplasmanda Barcelona maçına geçiyoruz. Önemli maç abi. Önemli maç. Aynen. Aynen Mbappe abi. Tamamdır, en iyi şekilde oynayalım. Tamamdır abi. Hadi bakalım başlıyoruz. Zemin niye bu kadar kötü ya Camp Nou'da? Böyle zemin mi olur Brate? Neyse tamam. Verdim pasımı.
Mbappe abi şöyle geri oynadım. Aradan kaçar mıyım? Olmadı. Mbappe abim verdi bana pası. Şimdi aradan gideceğim. Aradan aa gidemedim. Basıyorum önde, basıyorum, basıyorum. Basıyorum aynen, Ter Stegen uzaklaştırdı. Real Madrid'i elemiştik. Sıra Barcelona'da. Umarım eleriz bu arada. Barcelona'da zor maç yani. Darwin Núñez falan var karşıda. Hep bildiğim, tanıdığım isimler var. Ben Türkiye'de oynarken Darwin Núñez Premier Lig'deydi yani, öyle bir adam. Rashford'lar, Mashford'lar ne ilginç takım olmuş ya burası. Premier Lig toplaması olmuş Barcelona. Dembele attı bana. Şimdi oradan uçar mıyım? Oradan uçar mıyım? Ayağımdan açtım topu, uçuyorum. Uçuyorum. Arka tarafta Mbappe var. Şimdi Mbappe'yi görmek istedim. Mbappe lan oğlum. Ter Stegen nasıl çıkardı? Yapma be. Tamam, ön direkte duracağım. Ön direkteyim. Ön direkteyim. Kafayı koydum Ter Stegen. Yeter lan, alamadım orada. Alamadım, bastırdım, top boşta kalmıştı, olmadı. Olmadı, boşa kaçıyorum. Sağ tarafa doğru geldim. Şimdi Dembele. Dembele hocam, Dembele'ye faul yok mu? Gimareş arkaya oynadı, harikayız. Ceza alanı içindeyim. Ceza alanındayım. Gördüm kaleyi, vurdum, dışarı gitti. Ulan ya. Bırakmayalım Brate, bırakmayalım, bırakmayalım. Karşılarında duralım Brate. Aman. Aman Rafinha ile geliyorlar şimdi. Aman De Jong, aman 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 Rashford vurdu, tamam. Çok güzel sıyrıldım. Kaleyi görmek istedim, vurdum. Ah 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 ah. Yavaş gitti zaten, ters ayağımla vurmuştum. Ter Stegen bugün harbiden çizgiden iki tane top aldı. Anlamadım yani. Çok güzel geldiği anda vurdum. Ter Stegen'in üstüne gitti be. Yeter abi, Barcelona kalesinde oynuyoruz oyunu. Onlar kalemize gelemiyor ama atamıyoruz. Sonunda bir tane tıklatacaklar, ondan korkuyorum Brate. Hadi Pazite biraz. Aa hocam. Faul yok mu hocam orada? Di Lorenzo geri oynadım Di Lorenzo sana. Aynen aynen aynen. Ceza alanına baktım. Ceza alanına girdim. Geçeceğim orada, sıyrıldım. Oh, Kunde'den sıyrılmıştım. Özür dilerim, bencillik yaptım. Tamam. Tamam, atacağız. Atacağız bak, daha ilk yarı bitti, gol atamadık, atmamız lazım. Ceza alanı içi. Aman lan, dedim bir tane tıklatacaklar diye ya. Dedim bir tane tıklatacaklar diye abi, hayır ya. Hayır işte, golü yemeyelim abi ya. Biliyordum böyle olacağını. Böyle olacağını biliyordum abicim ya. Korktuğum başımıza geldi. Haydi brateler. Haydi brateler, haydi abiler. Atalım bir tane Mbappe. Mbappe soldayım, sen ortaya doğru geldin, ben sola kaçtım. Mbappe tamam, yine yer değiştirdik. Şöyle vereceğim pasımı. Geçmedi pas, top kaybettim. Stres oldum abi. Elenmeyelim burada Şampiyonlar Ligi'nde, aman. Gerçi daha ikinci maç var ama olsun yani. Olsun abi, Rafinha çıkardı. Şimdi Davies araya girdik, çok güzel. Çok güzel verdim pasımı. İlk yarı bitti.
Hocam ya kaç tane yüzde yüzlük kaçırdık, Ter Stegen kurtardı. Saçma sapan bir gol yedik. İlk şutlarında gol yedik abi ya. Haydi Brate be, ikinci yarıda golümüzü bulalım, yapmayın ya. Gol diyemiyorum abi, maçta öyle bir şey oldu ki atamadık ki yani, gol diyemiyorum şu anda. Haydi Brate, pazite edelim defansta. Herifler bir kere geldiler attılar, gerçi o da bizim şanssızlığımız. Çok iyi indirdim. Tamam, çok güzel. Havadan bir top, alır mıyım onu? Alır mıyım onu? Koşuyorum, olmadı. Basacağım yine de. Tamam, sıyrılacağım aynen. Aynen şöyle verdim pasımı Mbappe Brate'ye doğru. Mbappe Brate ceza alanı içinde, Dembele yapma ya. Aha aldım topu. Arka taraf Mbappe'yi gördüm. Mbappe'ye doğru bir orta açtım. Kunde uzaklaştırdı. İyi gelmiştik, olmadı. Tamam, adamlara atak şansı tanımamamız lazım. Aynen. Aynen, Kimmich sola oynadı. Şimdi boşa kaçtım. Boşa kaçtım. Arka direkte pası istedim. Davies atamadı. Arka direkteyim. Offside olacaktı. Kaybettik lan topu. Ne ara kaybettik, oraya bakmıyordum. Abi ya tam pozisyonumu ayarlamaya çalışıyordum. Topu kaybettik. Hadi abi, Mbappe'ye oynadım. Mbappe aradan verdi pasını, ayağımdan açacağım, gideceğim şimdi. Golü atmam lazım. Sakin bitirmem lazım. İşte bu. Ter Stegen al bunu bu sefer. Yeter artık. Yeter artık, ben buradayım. Dalga geçerim Barcelona'yla. Takımca dans ediyoruz, işte bu. İşte bu oğlum be. Barcelona taraftarları susuyorlar tabii ki. Çok rahat geldim orada. Açık alanda topu yakaladığım zaman karşı karşıya gelip temiz bitirdim. İşte Boşnak tankının olayı bu. Her türlü golü koklarım abi, aslında bunu seviyorum ben. Her türlü golü atmayı seviyorum. Güzel güzel, dakika yetmiş, bir bire getirdik. Deplasmanda aslında bir bir de bize yeter. İkinci maçta iç sahada çözebiliriz ama olsun, bastırmaya devam. Bastırmaya devam Brate. Bunlar harbiden çok bir şey oynamıyorlar. Bir kere kalemize geldiler, o da gol oldu yani. Şöyle verdim pasımı. Çok güzel. Asensio çok iyi, ceza alanına girdim. Mbappe abi. Abi içerideyim abi, geldiği an vururum abi. Abi geldiği an vurdum Ter Stegen. Ah be. Hadi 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 hadi, bu maç bizde hadi. Hadi ittiriyorum, bırak. Bırak. Ceza alanı içi. Aa, rövaşata vurdum ulan, yine aynı pozisyon be. Yapma abi ya. Oo hocam. Ya kırmızı kart verin hocam bunlara, bu nedir böyle? Oo, bileğime girdi. Herif bileğime girdi. Tamam, bana indirdiniz. Kafa topunu indiririm ama olmadı. Olmadı. Offside oluyordu zaten. Mbappe abi. Solda boşluktayım. Boşluktayım. Pası istedim. Boşluktayım. Aynen aldım şimdi. Sakinim, gideceğim. Gideceğim. Neredesiniz Brate? Şöyle bıraktım. Ceza alanına doğru koşacağım. Alphonso Davies bana oynamak istedi. Gelmedi. Tamam, dakika seksen yedi. Bir tane atalım. Maçı kazanalım be. Kazanalım şu maçı haydi.
Mbappe abi sol tarafı gördüm. Offside yok, ceza alanına doğru giriyorum. Ceza alanındayım. Kafayı vuracağım. Ah Kunde. Son anda önümden aldı. Kimi? Şimdi önümde kaldı. Ceza alanına girdim. Vuracağım. Ah lan ya. Bir, bir dokunsana penaltı olacaktı var ya. Dokundukları anda penaltı olacaktı. Şimdi pası çıkardım. Kimi vurdu olmadı. Dönen top Asensio, kaybettik. Ayağımız dolandı sonlarda ya. Yapamadık abi. Yapamadık o son pozisyonları. Aman yemeyelim. Aman yemeyelim abi. Aman abi, aman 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 aman. Tamam bizde. Bizde sakin. Sakiniz. Sakiniz. Bitti, bir bir bitti. En azından kaybetmedik. Ya bu maçın hakkı bu arada bizim galibiyetimizdi ya. Gerçekten beraberliği hak etmedik. Daha iyisini hak ettik ama olmadı yani. Kimi abi atamadık ya bir türlü. Harbi atamadık. Neyse tebrik edelim de. Atamadık abi ya. Abiler üzülmeyelim, üzülmeyelim. Ben de bir gol attım. Tamam ben de üzülüyorum ama ikinci maç var daha. Yenilmedik. Deplasmanda berabere kaldık. Haberlere bak, Ardenovic günü kurtardı diyor. Eyvallah. Haftanın en iyi on biri. Ulan biz nasıl olmayız ya? Neyse. İlerleyelim abi, ilerleyelim. Kupada final var. Oo, Lille karşı bir kupa finali var. Kupa finali ise oynayalım, sonuçta kupadır. Sezonun da bitimine az kaldı. Herhalde önümüzdeki video artık sezon biter. Ee, bugün burada bu kupa finalini de alalım. Milli takıma ne zaman çağrılacağız abi? Bosna Hersek milli takımına gitmek istiyorum artık ya. Biliyorsunuz oyuncumuz Boşnak. Yani hadi abi ya. Neyse final maçına geçiyoruz. Hadi bakalım abi. Ter atma gibi düşünün bunu. Final ama abiler yani ter atma gibi düşünebiliriz. Şampiyonlar Ligi maçından sonra bir ter atalım abi. Dembele sakin ol, adama kitlenme. Haydi bakalım Brate. Başladık maça. Kupayı kaldıralım. Ondan sonra dönelim, sıkıntı yok. Şampiyonlar Ligi'nde berabere kalmış olabiliriz ama burada maçı ezerek kazanıp kupayı kaldırmak istiyorum. Hop indireceğim. Offside yok hocam, devam. Devam, geliyoruz. Geliyoruz, ben de koşacağım. Ceza alanı içine doğru girmek istiyorum. Girdim ceza alanına. Dembele Brate. Brate buradayım. Çıkardım şöyle topu. Gimareş olmadı. Dönen top, buradayız abi. Buradayız. Burada. Yapma Gimareş be. Çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Çok iyi aldım. Ceza alanına girdik. Şimdi Ugarte. Ugarte ceza alanındayım. Offside'daydım. Mbappe. İşte bu Brate. İşte bu Mbappe abim atıyor golü. Mbappe. Sevincini de yapıyor. Güzel, güzel. Devam abi. Devam. Böyle devam. Hemen golü bulduk. Hop girdim araya. Şimdi geçtim rakibime. Ceza alanına baktım. Bunlar çok top kaybediyor. Geçeceğim lan oğlum ya. Sıyrılamadım stoperden. Şöyle vereceğim. Ah geçmedi. Geçmedi. İstediğim gibi geçmedi. Basacağım önde. Önde basacağım. Bırakmayacağım. Kaleci aldı topu. Aman abi bırakmayalım. Tamam. Tamam, çok güzel baskı yapıyoruz. bir sıfır öndeyiz zaten. Bir tane de ben atayım be. Bir tane de ben atayım. Kupayı öyle kaldıralım. Geçeceğim rakibime. Sağ tarafa doğru verdim. Ceza alanı içinde havaya istedim. Di Lorenzo. Ulan olmadı. Hop. Sıyrıldım. Şimdi vurdum. Uf, Gollini.
Gollini oraya beklemiyordu bence, yine de iyi uzandı. Kornerden yapıştırır mıyım? Kornerden yapıştırır mıyım? Vurdurmadılar. Dönen top. Alayım şurada. Şurada alabilirim. Vereceğim direkt. Çok güzel. Ceza alanına girelim. Gimareş. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz abi. Davies. Davies buradayım. Harikasın. Çektim vurdum. Gollini'nin üstüne gitti. Çok iyi. Mbappe Brate'yi gördüm orada. Şimdi ceza alanına doğru koşacağım ben de. Mbappe uzun oynadı. Dembele ile geliyoruz. Dembele bir orta gelir mi? Dembele direkt atacaksın ortayı. Soluna moluna almaya uğraşmayacaksın ya. Tamam. Tamam neyse, top bizde kalabilir. Yapma Ugarte, yapma. Hocam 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 ceza alanı aman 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 adam girdi bomboş. Uf, Donnarumma helal olsun. Helal olsun Donnarumma be. Bak geliyor adamlar, adamlar geliyor bak. Bak adamlar geliyor, ceza alanı içi bomboş ya. Hayır ya, herif uçan tekme gol attı ya. Adam uçan tekmeyle gol atıyor abi. Sıkıntı yok abi, sıyrıldım rakibimden. Ceza alanına doğru gireceğim. Ceza alanına doğru gireceğim. Direkt girdim. Çektim topu. Vurdum. Hadi bakayım lan. Ben buradayken kimse kabadayılık yapamaz. Kimse öyle uçan tekme atamaz kardeşim. Atana da cevabını veririm. Çünkü ben Ardenovic'im. İşte bu. Oh be. Ne oldu oğlum, uçan tekme atıyordunuz. Ceza alanına girdim. Stoper de karşıma gelemedi. Ne oldu? Bomboş kaldınız. Öyle kalırsınız işte. Öyle kalırsınız. Hop indirdim. Mbappe abim aldı. Çok güzel. Çok güzel, ceza alanına doğru şimdi gireceğim. Şimdi girdim ceza alanına doğru. Ceza alanındayım. Harikayım. Hadi bakayım. Attım ikinci golü. İşte bu, taraftara bağırıyoruz. Taraftara bağırıyoruz. Olay budur. Olay budur oğlum be. Olay budur kardeşim. Lan oğlum. Adamlar gol attı, hiç beklemiyordum. Diop'a bak. Herifler üç iki yaptı. Lan salın bizi, salın, iki tane üst üste attım. Ne istiyorsunuz ya? Abi yemeyelim bak. üç üç oldu maç. Ben ne olduğunu anlamıyorum ya. Ben ne olduğunu anlamıyorum. Takımın motivasyonu mu yok? Hani lig bitti zaten. Ama Şampiyonlar Ligi devam ediyor abi ya. Niye motivasyonunuz yok abi? Bu da bir kupa sonuçta. Takım acaba her sene bu kupayı kazanıyor diye bizim oyuncular şey mi yapıyor yani artık? Saldılar mı anlamadım. Mesela Mbappe şey mi diyor? Ulan her sene alıyoruz zaten ne olacak falan diye. Sakin mi oynuyorlar anlamadım ya. Arkaya doğru indirdim. Şimdi Mbappe, Ugarte ile geliyoruz. Sol kanattayız. Truffert. Truffert ceza alanına doğru girdi. Oy, dönen top kafayla. Ah, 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 olmadı. Sağ tarafa bıraktım. Şimdi ceza alanındayım. Çok iyi. Çok iyi vurdum. Of. Of, gol oluyordu. Üstten out'a gitti be. Bırakma bırakma. Hayır. Hocam offside. Hocam offside var ya.
Oğlum biz bu maçı nasıl kazanacağız lan? Yeniliyorduk az önce. Yeniliyorduk, saçma sapan yeniliyorduk. Ne oluyor takıma? Tamam ligde arada salıyoruz zaten, yirmi puan yaptık da burada kupayı elimizden kaçıracağız. Bak geliyorlar. Geliyorlar sağdan. Sağdan geliyorlar abi. Aman aman, Donnarumma aldı, güzel. Arkaya aman, tamam Donnarumma Donnarumma hemen abi. Abi hemen buralardayım, kafayla her türlü indiririm. Çok iyi. Çok iyi, aldım onu. Aldım onu. Brateler gelin hadi, uzatmaya bırakmayalım. Verdim pası. Mbappe abim. Mbappe abi kaçıyorlar. Yapma abi. Mbappe de bugün bozuk. Mbappe de iyi değil bugün. Aman abi savunmaya yardımcıyım ben de. Adamlar geliyor. Alamadık hala topu. Son atak belki de. C ortaya açtılar. Jorginho hayır. Hayır. Oh. Var ya atıyordu. Kaleyi bulsa goldü ha. Abiler yapmayalım. İki tane gol attım Dembele abi. Bir şeyler yapın siz de ya. Bu nedir? Uzatmalarda kazanalım haydi. Kupayı istemiyor muyuz abiler? Çok güzel haydi. Sağ tarafa verdim. Dembele abi yakına geldim. Yakına geldim. Tamam. Tamam sıyrılacağım. Aa hocam. Faul yok mu ya? Yere düşürdü, indirdi beni. Tamam çok iyi, aldım. Aldım, ayağımdan açtım topu. Şimdi gitmeye devam ediyorum. Gitmeye devam ediyorum abi. Gitmeye devam ediyorum. Bırakmıyorum orada. Mbappe'nin önüne doğru saldım. Mbappe abi. Abi yapıştır. Abi yapıştır. İşte bu asistimi yaptım. Öne geçiyoruz uzatmalarda Mbappe abi. Mbappe abi ağlamayın diyor Lille futbolculara. İşte bu. İşte bu abi, adamsın. Harika bir ikili olduk bu sezon ya. Harbiden var ya, unutamayacağım bu sezonu. Mbappe abiyle gol, asist her şeyi yaptık beraber. Bu maçta bile iki gol Mbappe abim attı, iki gol ben attım. Çok iyi, şöyle bıraktım. Lan kaçıyordum Dembele, geri oynayacaktın. Geri oynayacaktın Dembele. Skriniar uzun oynadın. Şimdi indireceğim. Oha, Klosterman benden kafa topu aldı lan. Klosterman'a bak. Hocam bitti ilk yarı. Hocam uzatmanın ilk yarısı bitti hocam. Hocam kendi yarı sahalarındalar. Hocam bitirmen lazım ya. Düdüğü niye çalmıyorsun? yüz altı oldu ha. Hocam yapma böyle şeyler ya. Tamam hocam. Dediğiniz gibi yapacağız hocam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok hocam. Son bir konuşma yaptı hoca bizimle. Skoru korumamız lazım artık. Özellikle defans oyuncularına kızdı. Bizim de topu ileride tutmamız lazım. Aa, müdahalemi yaptım işte bu. İşte bu müdahalemi yaptım. Yalnız hocam çok yorgunum ya. Bittim hocam, sakatlanmak istemiyorum. Çok yorgunum yani. Çok koşmayayım da. Aman abi, aman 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 aman. Penaltılara kalmayalım aman abi. Aman abi, tamam çok iyi. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Aradan kaçıyorum. Rakola. Hep ben oyunda değilken giriyorsun. Hiç beraber oynayamadık. Aha. Lan oğlum ya. Yoruldum, koşamıyorum. Harbi koşamıyorum yorulduğum için. Şöyle verdim pası, tamam. Tamam, ceza alanındayım. Ceza alanındayım. Buralardayım. Truffert açtı ortayı. Vurdum lan. Çok kötü gitti be.
Çok kötü gitti abi şut. Çok güzel. Baktım şöyle bir. Lan oğlum. Bak verdim pasımı. Tamam. Locatelli. Asensio yapma. Adamların kalecisi geldi lan. Boş kale atar mıyım acaba topu alsak? Aha. Gidiyorum, boş kale atabilirim. Çok yorgunum ama gidiyorum. Kaleci benden hızlı koşuyor lan. Kaleci benden hızlı koşuyor. Sert şut vuracağım uzaklardan. Sert şut vurdum ve gol! Çok uzaktan attım, çok. Nereden vurdum be? Nereden vurdum topa? Donnarumma da şaşırdı. Herkes şaşırdı. Kupayı da getiriyorum bu golle. Zaten öndeydik ama olsun. Son bir golle takımı ateşlemiş oldum. Bak daha Şampiyonlar Ligi maçı var birkaç gün sonra. Aman abi aman. İşte bu. İşte bu, kaç metreden vurdum ya? Gerçekten orta sahadan vurdum. elli dört metreden gol attım abi. Nereden vurduk ya? Kariyerimin en uzaktan golü geldi. En uzaktan. İşte bu. Kupayı kazanıyoruz abi. Mbappe abi adamsın. Hocam bitir artık bu golün üstüne. Çok güzel. Oh be, taraftarlar da seviniyor. Kupa seremonisi yapacağız mı? Baksana taraftarlar bayrakları falan çıkarmış. Bayrakları çık. Aynen, gelin gelin gelin, yedekler gelsin, işte bu. Kupayı kaldıralım beraber. Beraber kaldıralım kupayı. Kariyerimin ilk kupası. Daha lig şampiyonluğunu şey yapmadık tam. Lig bitmediği için onu söylemiyorum ama kariyerimin ilk kupasını kazanmış olduk. Leverkusen'de de kupa kazanamamıştım değil mi? Leverkusen kariyerini unuttum ya. Kafamda silindi. Burada o kadar güzel zaman geçirdim ki Leverkusen'i unuttum. Kaptan Kimmich abim kaldıracak kupayı. Hadi bakalım. Hadi bakalım gelsin. Gelsin ve şampiyonuz be. Olay budur. Olay budur. Sonunda bir kupa kazandım. Hem de finalde kaç tane gol attım. Uzaktan attım. Her şeyi yaptım abi. Bu kupa için her şeyi yaptım finalde. Ne gol attım be. Bak sevinelim ama Şampiyonlar Ligi finali var abiler. Harbi manyak gol attık arkadaşlar. Yani elli dört metreden o ne biçim bir goldü. Tamam kale boştu ama sonuçta olsun, isabetli vurabildik. Ben vuramayacağımızı düşünüyordum. Sert şut atmayı iyi akıl ettim orada. Yani normal vuracaktım. Çünkü normal vursam kesin kaleyi bulmazdı. Önceki kariyer modu serilerimizde birkaç kere böyle fırsat geldiğinde atamamıştık. Bir tane Ardeninho ile kale dibine kadar gidip kale boşken attığımız var Ankara Gücü'ndeyken. Onun dışında kale boşken bu kadar uzaktan atmamıştık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Bu bölümün sonuna geldik. Önümüzdeki bölüm Şampiyonlar Ligi'nin artık finaline kalmaya çalışıp final maçını da kazanmak istiyoruz. Umarım finale kalırız. Finale kalamazsak da e, burada kalan maçlarımızı oynayacağız. Ve önümüzdeki bölüm sonunda bir karar vereceğiz. Bu bölümde de sizden yorum bekliyorum. Önümüzdeki bölüm sonu değil. Yani bu yirmi bir, yirmi iki, yirmi üçün başında bir karar vereceğiz. Yani Real Madrid bizi alıyor mu? on, on, on tane atsak on dört tane isabetli şut atmamız lazım. Bence atarız sezon sonuna kadar. Ya Real Madrid'e gideceğiz ya da bakın burada bir sürü önerilen takım var. Manchester City, Inter, Monaco, Rennes, Manchester United, Liverpool, Nice, Şengün Yatay, bu ne alaka anlamadım. Arsenal ve Marsilya. Marsilya'ya gitmeyiz de. Bilmiyorum, Premier Lig mi yapalım? Premier Lig yapacaksak City mi, Liverpool mu, United mı, Arsenal mi? Ya da işte Real Madrid'e mi gidelim La Liga yapıp? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Sonraki videolarımızda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın Arden Papazyan ailesi.